Nasılsınız?
Belediyemiz tarafından hayata geçirilen kent lokantamızın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Bugün burada hepimizin ortak faydasını gözeten önemli bir projeyi hayata geçirmenin gururunu yaşıyoruz. Kent lokantamızın açılışı vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu projenin hayata geçmesine emeği olan başta Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'ye, Bodrum Belediyesi Gıda AŞ Müdürüm Sayın İbrahim Akbaş'a ve tüm Bodrum Belediyesi Gıda AŞ çalışanlarına destek veren kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Burada yalnızca bir lokanta açmıyoruz. Aynı zamanda sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birini hayata geçiriyoruz.
Bugün burada sadece bir lokanta açmıyoruz. Bugün sosyal adaleti güçlendirecek, dayanışmayı büyütecek, hiçbir vatandaşımızın aç kalmamasını sağlayacak önemli bir adımı yine hep beraber atıyoruz. Halk için, halkın emeğiyle hayata geçirdiğimiz kent lokantamızın açılışı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli misafirler, değerli hemşerilerim, belediyecilik sadece yol yapmak, bina dikmek, altyapı çalışmalarını gerçekleştirmek, imar ve iskan uygulamalarını düzenlemek demek değildir. Belediyecilik tam anlamıyla insan hayatına dokunan, insanın onurunu yücelten ve onun yanında insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla hizmet edilen bir kurumdur. Çünkü bizler biliyoruz ki insana dokunmayan hiçbir hizmet kalıcı ve değerli olamaz. İşte bugün açılışını yapacağımız kent lokantası bu anlayışın en temel, en somut göstergesidir. Kent lokantalarımız sadece yemek yenilen alanlar değil, hakça paylaşımın, dayanışmanın ve eşitliğin vücut bulduğu bir mekan olacaktır. Burada hiçbir ayrım gözetmeksizin sağlıklı, güvenilir, doyurucu bir öğüne herkes ulaşabilecektir. Kıymetli katılımcılar, neden kent lokantaları diyoruz? Hepimiz biliyoruz ki son yıllarda yaşanan ekonomik koşullar günden güne ağırlaşmakta, vatandaşlarımız en temel hak olan gıdaya erişmekte bile son derece zorlanmaktadırlar.
Bu durumdan etkilenen kesimler ise öncelikle asgari ücretle geçinen çalışanlarımız, emeklilerimiz, öğrencilerimiz ve dar gelirli yurttaşlarımızdır. İşte tam da bu yüzden kent lokantaları halkın refahını önceleyen bir belediyecilik anlayışının işareti olarak hayata geçirilecektir. Kıymetli hemşerilerim, açtığımız ve açacak olduğumuz kent lokantaları yalnızca ekonomik krizlerin değil, aynı zamanda adaletsiz gelir paylaşımı ve eşitsizliklerin yarattığı sorunlara karşı da güçlü bir çözüm adımı atacaktır. Çünkü bizler biliyoruz ki hakça paylaşılmayan hiçbir kaynak adalet getirmez. Bilimin ışığında hak ve hukuk temelli bir belediyecilik anlayışını korumayı ve geliştirmeyi amaçlıyoruz. Biz belediye yönetimi olarak bilimin, aklın, vicdanın ve hukukun rehberliğinde çalışmalarımıza ilkeli bir şekilde devam ediyoruz. Attığımız her adımı, aldığımız her kararı da bu ilkeler doğrultusunda alıyoruz. Biliyoruz ki paylaşmak bereketi arttırır. Biliyoruz ki dayanışma toplumu geliştirir ve biliyoruz ki kıymetli kardeşlerim, bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. İşte bu anlayışla dayanışmamızı, birliğimizi, beraberliğimizi güçlü tutacak bu güzel açılışlarda yeniden sizlerle beraber olmayı umuyorum. Bodrum Kent Lokantası'nın Bodrum'da yaşayan her bir yurttaşımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Ve burada misafir olacak her vatandaşımızın sofradan tok, yüzünün güleç bir şekilde ayrılmasını diliyor. Davetimize teşrif ettiğiniz için hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı, uğurlu olsun efendim. Evet arkadaşlar, değerli basın mensupları, İlkini açtığımız kent lokantası hepimize hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Nicelerini Bodrum'umuzun nice mahallelerinde açalım. Soframız bereketli, dayanışmamız mutlu, belediye hizmetlerimiz de kutlu olsun inşallah. Allah utandırmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hadi bakalım. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Bodrum Kent Lokantası'nın günlük fiyatının 100 lira olması, öğrencilerin de burada %20 indirimle 80 liraya yemek yemesini uygun gördük. O yüzden Bodrum Kent Lokantası her gün saat 11.30 ile 2.30 arası hizmet verecek. Her bir vatandaşımız 100 liraya burada 3 çeşit yemek, ekmeği, suyu ile beraber hizmetini alacak. Öğrencilerimiz ise aynı şekilde bu hizmeti sadece ve sadece 80 liraya burada alacak. Ayrıca çok kısa bir takvimde de askıda yemek uygulamasını başlatacağız. Buraya gelen vatandaşımız eğer bir 100 lira daha öderse imkan olmayan vatandaşımızın da sofrasını onu bereketle buluşturmuş olacak. Dediğim gibi bu haftadan sonra burada askıda yemek uygulamasını hayata geçiriyoruz. Dar gelirli vatandaşımız ya da imkan olmayan vatandaşımız içeriye başvurarak askıda yemek var mı diye sorduğunda eğer varsa hemen kendisine ücretsiz bir şekilde başka bir vatandaşımızın kendine etmiş olduğu ikramı bizler vesile olacağız, aracı olacağız ve o vatandaşımıza buluşturacağız. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Bizim size yağ vereceğiz.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Tamam. Teşekkür ederiz. Haydi emeğinize sağlık.
Söyle. Çok güzel dört çeşit yemek 100 lira dedi başkanımız. Henüz bana sıra gelmedi ama alacağım. Çok güzel. Yiyenlere soruyorum. Nasıl? Çok leziz diyorlar. Çok leziz diyorlar. Ve şu önerisi çok hoşuma gitti biraz önce söylediğim. Dedi ki durumu iyi olanlar bir 100 lira daha bıraksın alamayanlar için dedi. Çok güzel bir proje.
Mehmetcan iyi çek.
Çok güzeldi. Bu fiyata böyle bir yemek. Halkımıza böyle bir şey sunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bebiş de çok beğendi. Onu da çekebilirsiniz. Beğendin mi Kayacan? Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza da.